Kendi yararıma, hayrıma olanları algılamıyorum. Ortaya çıkan hiçbir durumda neyin gerçekten sizin yararınıza olacağını tam olarak bilmiyorsunuz. Dolayısıyla uygun eylemi yapabilmek için gerçek bir rehberiniz veya sonucu değerlendirebilecek bir yönteminiz yok. Eylemlerinizi duruma dair algınız belirler ve algınız yanlıştır. Bu yüzden gerçekten yararınıza olmayana hizmet etmekten kaçınamıyorsunuz. Yaşadığınız durumu doğru algıladığınız zaman gerçekten neyin yararınıza olduğunu fark edebilirsiniz. Amacınız bu olmalıdır. Yoksa neyin yararınıza olduğunu asla bilemezsiniz. Eğer gerçekten neyin yararınıza olduğunu bilmediğinizi fark ederseniz, yararınıza olanlar size öğretilebilir. Fakat siz onların sizin yararınıza olduğunu düşünüp kendinizi buna inandırmaya devam ettikçe öğrenemezsiniz. Bugünün dersi, gerçek öğrenmenin başlayabilmesi için zihninizi açmaya yönelik bir adımdır. Bugünün dersi, kendinize genelde olduğunuzdan daha dürüst olmayı gerektirir. Gün içerisinde en az beş kez uygulayacağınız her egzersiz sürecinde çok fazla konu üzerinde çalışmak yerine dikkatlice ve samimi olarak seçilmiş birkaç konunun çalışılması tavsiye edilir. Her egzersiz için iki dakika zihin tarama önerilmektedir. Uygulama yapmaya gözleriniz kapalı olarak başlarken bugünün cümlesini içinizden tekrarlayın. Daha sonra zihninizi tarayıp son zamanlarda sizi uğraştıran çözülmemiş durumları bulun. Burada yaşadığınız durumdan elde etmek istediğiniz sonuçları bulmanız önemlidir. Böylece arzuladığınız bazı büyük sonuçlar için farklı seviyelerde ve birbirleriyle çelişen birçok hedefiniz olduğunu hemen fark edeceksiniz. Her gördüğünüz durumu sırayla isimlendirin ve bu durumun çözülmesiyle ilgili aklınıza gelen tüm hedefleri yazın. Her uygulamanızın şekli yaklaşık olarak şöyle olmalıdır. Nokta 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 içeren durumda nokta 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 olsun, nokta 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 olsun istiyorum. Ve bunun gibi devam edin. Samimi bir şekilde aklınıza gelen tüm sonuç beklentilerinizi uygulamaya dahil etmeye çalışın. Bazıları size doğrudan esas konuyla ilgiliymiş gibi görünmeyebilir. Bazıları ise çok alakasız olabilir. Yine de onları kullanın. Eğer bu dersleri doğru uygularsanız, ortadaki konu ile sizin o konudan beklentileriniz arasında bir bağlantı olmadığını hemen fark edersiniz. Birçok hedefinizin birbiriyle çelişki içinde olduğunu da fark edeceksiniz. Hedeflerinizin ortak bir sonuca ulaşma ihtimali yok ve durumun sonucu nasıl olursa olsun sizi hayal kırıklığına uğratacak. Çözülmemiş konular hakkında beklenti içinde olduğunuz tüm umulan sonuçların bir listesi aklınızdan geçerken kendinize şunu söyleyin. Bu durumda kendim için en yararlı, hayırlı olanı algılamıyorum. Ve bir diğerine geçin.